Bebek banyosunda nelere dikkat edilmeli?
Hmm. Önce göbeğinin düşmesini beklemek gerekiyor. Göbek bağı düştü, iki gün bekledin. Artık yıkayabilirsin. İkinci en önemli şey sakin kalmak. <laughs> Bebek sakin kalmayabilir. Sonra dönüp bir anne babasına bakar. Panik görürse orada der ki çok haklıymışım, bir sıkıntı var. Ağlayayım, daha çok ağlayayım. O yüzden beş on dakikalık bir süreç. Sakin kalmak önemli. Aç olursa sinirli olur. Yıkamayın. Tok olursa <laughs> kusabilir, yıkamayın. Arada bir zamanda e, yıkamak en doğrusu olur. Öncesinde bütün kıyafetlerini hazırlamak, havlusunu, müslinini, hop müsline suyunu aldırdın, sonra sıcak havluya sar. Mantıklı olur. Ortam nasıl olmalı? Yıkadığınız yer yirmi altı derece. Kapısı penceresi kapalı, esinti yok. Su otuz yedi derece. Ayakları sokmaya başlıyorsunuz suya, alışıyor. Bütün gövde suyun altında kalıyor banyo boyunca. En son kafayı yıkıyorsunuz çünkü kafa vücudun üçte biri kadar çok büyük, geniş bir alan. Bu da demek ki buradan çok ısı kaybedebilir. O yüzden burayı en sona bırakın. Her gün yıkamak harika bir fikir ama haftada bir ya da iki şampuan kullanmalısınız en fazla. Uyku rutini açısından da çok önemli. Her gün aynı saatte yıkamak. Ee, diyelim ki sekizde uyutmak istiyorsunuz ya da sekizde uyuyor. Bu bebeği akşamları yedide yıkarsanız, sonra beslerseniz, sonra uyutursanız bir süre sonra diyecek ki banyo yapıyorum. Demek besleneceğim ve uyuyacağım artık. Şartlandırır kendini.
Teşekkürler.
Rica ederim.